Müslümanım ama namaz kılmıyorum. Yani samimi söyledi. Dedim ki Cuma'yı da mı kılmıyorsun? Onun da işte ayağım sakat dedi yani, problemli. Bundan sonra kılarsın inşallah dedim. Ee, biraz sonra dinler arasında Müslümanım yani ama çok din ayrımı yapmıyorum deyince dedim ki hayır, yapmak lazım. Müslümanlık bütün dinlerden üstündür. Sen Müslümansın. Ama diğer dinlere de anlayışlı davranıyorsun. Evet. Bugün birçok mail aldım. Yüzlerce ama bu programı yeni izleyenler bir din hocasının yapması gerekeni uygun bir şekilde iki taraf karşılıklı olarak yapmışsınız dediler. Ben sevindim. Onun için onu böyle hatırladım. Programa beraber çıktık, programdan beraber bitirdik, beraber çıktık. Program devam etti. Bizden o eve gidecekti, ben de uçağa yetişecektim. Ee, son zamanlarında şunu gördüm, mütevekkil bir adamdı. Tam ben uçağa yetişirken hocam yetişir mi uçağa dedi. Bir şey daha söyledi bana, onu da paylaşayım. Belki çok insana söylemiştir. Ee, dedi ki bana, demin başbakanımız da herhalde ameliyatından önce benzeri bir şey söylemiş. Bana dua edin diye. Bu güzel bir şey, dua istemek. Biz o gece gittiğimizde de elimden tuttu. Ondan sonra inşallah görüşeceğiz daha değil mi dedi. İnşallah dedim. Dua etmeyi ihmal etme bana dedi. Allah duasız bırakmasın bizi. Allah hepimize merhamet etsin.